Herkese selam. Hello. Günaydın değil ama tünaydın diyeceğim size. Biz annemle bugün öğlen yürüyüşe çıktık. Aslında çekmeyecektik. Ama yürüyüşe çıktık. Temiz hava alalım artık son güneşler diye. Yoldayken çekmeye karar verdik. Videonun devamında nasıl yürüdüğümüzü, nereden yürüdüğümüzü çekip atarız. Yeni başladık diyelim. Yaklaşık bir saat kadar yürüyeceğiz. Son güneş enerjilerini alalım istedik. Evet, annemi de gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar, mutlu pazarlar. Nasılsınız? Bizler çok iyiyiz. Bugün de kızımla birlikte yürüyüş yapıyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bugün pazar. Arzu biraz gezelim anne dedi. Son güneşler zaten. Bunun şeyini geçirmek istiyoruz. Değerini de bilmek gerekir böyle son güneşlerin. Çok insanı da yakıyor. Gerçekten hem rüzgar var hem de güneş aşırı yakıyor.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar burası bizim yürüdüğümüz yol. Sakin ve temiz oluyor. Görüyorsunuz zaten. Ormanın içinde böyle çalışma alanı yapmışlar. Temiz hava aldığımız için bu ormanın yakın olan yürüyüşü seçiyoruz. Zaten burada biraz ıssız görünse de hep güvenlikler var sitenin önünde. Çok da sorun olmuyor. Hani öyle tedirgin olmuyoruz. Gölge düşmüşken annemi çekeyim.
Burada bile
Sendeyiz anne.
insan bu yeşil manzarayı görünce o kadar mutlu oluyor ki. Özellikle bu yolda bu yüzden tercih ediyorum. Huzur verici. Seviyorum böyle yeşil manzarayı.
Öyle de güzel esiyor ki aslında tam yürümelik hava. Yani sıcak değil, nem yok. Güneşe gidince ısınıyorsun evet ama yani o sıcak nemli yürüyüşlerden bir değil asla. O yüzden tam gerçekten bizim havalar yani tam yürümelik havalar. Ha, şurada tavuklar var.
Evet, <laughs> gelip giderken hep bakıyorum onlara ben.
Kendine kümes yapmış orada güvenlik abilerden biri.
Hem bakıyor hem yumurtasını alıyor. Bazen o öne de doğru bahçe yapmış. Sebzelerini yiyor. Ay şurada daha çok Arzu baksana burası. Ay şunlara bak.
Bir şey vereceğiz sandılar galiba. Ha, çok tatlı.
Ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey vereceksin sandı anne. Aa, ördek var.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Ne yapıyorsunuz? Keşke evden biraz bir şey getirseydim.
Bir şey vereceğim sandılar.
Evet. Gerçekten yani.
Ay yazık.
Çok tatlılar ya.
Açlar demek ki. Hiç yemekleri de kalmamış orada.
Yeşillik yok ki etrafında.
Evet.
Hep toprak, taş, maş var. O yüzden.
Bilseydik getirirdik biraz ekmek falan içi.
Gerçekten hep kapalı alanda oluyorlardı ya. Bugün de çıkarmış baksana güneş. Buranın güzelliği her şeye değiyor. Baksana sessiz sakin. Arabalardan başka bir şey yok. Şurası alışveriş merkezi biraz ilerisi.
Hadi.
Oraya doğru gidelim diyorum Arzu. Hazır buraya kadar gelmişken biraz gezeriz.
Hadi sağ ol.
Görüntü buradan çok güzel.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Burada cami var. Evyap Camii. Mehmet Rıfat Evyap. Kafeler yeterli sayılı değil, fiyatlar pahalı diyor.
O zaman orası ücretli. Ama bayağı büyük bir yer mi?
Burası kültür merkezi, evet.
Önü ve arkası Arzu. Burası ön taraf.
Hı, şurası arka kısmı.
Şeye benziyor, aynı Emirgan Parkı'na benziyor.
Vadi İstanbul. <laughs> Hayır, insanlar ilk kez mi yol görüyor? Şurada Havaray var zaten. Havaray'la metro istasyonuna geçiliyor. Galatasaray Stadyumu.
Arkadaşlar. Şöyle. Çiçeklerimiz sonbahar geldiği için birazcık solmuş artık her şey. Ama yine de çok güzel manzarası.
Aşırı güzel değil mi anne? <laughs> Ben de çok sevdim burayı. Bir de akşam ışıkları yanıyor. Şu gördüğünüz LED'lerin ışıkları yanıyor.
Akşam daha ayrı güzel.
Evet. Burası bir köprü. Bu şekilde karşıya geçmek için.
웨이터들이 뭐 접시할 때도 막 터치에 대해서 막 그런 돼 있어? 양아치. 아, 양아치는 양아치도 돼. 가자.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun bakayım sen? Ne yapıyorsun ya? Her tarafta karşıma çıkıyorlar bak pislikler. Ne yapıyorsun? Bir şey yok ama şu anda bende. Bir şey yok kızım bende bir şey. Beni tek mi bırakıyorsun? Hadi bisiklet atla gidelim.
<laughs> Anne gözlüklerimiz çarpıştı.
Evet.
Arkadaşlar biraz böyle geziyoruz biz. Kahve falan alıp içeriz annemle. Bugün anne kız günü yaptık.
Evet.
AVM'nin içine gireceğiz birazdan. Vakit geçireceğiz biraz. Paylaşabileceğim kısımları paylaşırım. Paylaşamayacağım kısımlar için videonun sonu olabilir. Görüşürüz tekrar. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar kahve aldık. Cafe Nero'ya geldik. Oturuyoruz, sohbet edeceğiz. Sonra kalkacağız.
En sevdiğim bu arada. Çok seviyorum.
Aynen. <laughs> Görüşürüz. Bize afiyet olsun.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben biraz önce evime geldim. Biraz alışveriş yaptım. Şöyle fırına kanat atacağım. Tepsime koydum, dizdim, yağladım, tuzladım. 3 adet biberim var şöyle. Charleston. Onları doğrayacağım. Yanında biraz pilav yapacağım. Biraz gezdik Arzu'yla. Kahve içtik. Bayağı bir yürüyüş yaptık. İyi geldi. Hava da güzel. Serin. İlk çıktığımızda biraz güneşliydi, sıcaktı. Ama bazı yerlerde esiyordu. Her yer bir değildi. Biraz gezdik, dolaştık kızımla. Akşam oldu. Yemeğimiz yok. Hemen pratik olarak bir pilav yapacağım. Bunu da fırına atarsam süper. Tamam. Şöyle. Biraz da patates soyacağım.
Bir iki tane de patates soyacağım üzerine. Patatesi daha çok seviyorum ben. Tavuktan daha çok diyebilirim. Böyle sobanın üstüne koyuyorsunuz, daha sobanın üstünde pişiyor ya. Çıtır çıtır öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hafta sonumuz geçti. Bizim böyle saatimiz 5. 5.30-6'ya geliyor. Arkadaşlar şöyle patateslerimi diziyorum. Pratik bir şekilde. Sonrasında pilavımı koyacağım. Biraz tur atacağım. Fırına atıyorum. Daha sonra görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Pilavımı yapıyorum ben. Tavuğumu attım ben fırınıma. Patatesli, biberli, baharatlı, soslu. Pilav tavama yağımı koydum. Biraz kısın, şehrilerimi atacağım. Bu sefer arpa şehriyesi değil, tel şehriye ile yapıyorum. Farklılık olsun diye. Şöyle de pirinçlerimi yıkadım, süzdüm. Bu şekilde bu da burada bekliyor. Suyumu da ılıtıyorum ben.
Şöyle altını açayım. Bugün çok güzel bir gündü. Kızımla çıktık saat öğlenleyin. Namaz kıldıktan sonra. Hem yürüyüş yaptık hem gezdik dolaştık biraz. İyi geliyor insana böyle bir değişiklik. Bugün pazar çok kalabalıktı. Alışveriş merkezi. Her zaman öyle hafta sonları genelde herkes dışarılarda hafta sonunu güzel bir şekilde değerlendiriyorlar. Hele de bu havaların son sıcak şeyleri, günleri artık sonbahar geldi. Dün çok güzel bir yağmur yağdı. Yani çok yağdı. İçim birazcık ıslık yağdı. Giderken yürüyerek gittik. Hemen hemen bir yarım saat yürüdük giderken. Gezdik, dolaştık, bir kahve içtik Arzu'yla. Ondan sonra çıkışta oğlum taksicilik yapıyor. Oğlum geçerken bizi aldı. Böyle geldik. Bir çarşıda indim. Biraz alışveriş yaptım dediğim gibi işte tavuktu, işte marketten biraz işte pirincim, şunum bunum yoktu. Kedilerin maması falan bitmişti. Onları aldım. Mama aldım. Şöyle size göstereyim. Hayvanlarım çok seviyor bunları. Ben onlara söz veriyorum her seferinde. Gelirken alacağım diye. Şöyle. Düştü bir tanesi de pardon. Bunlardan aldım. Şöyle.
Yani birkaç tane aldım. 5-6 tane aldım. 2 tanesini döktüm, kapıda yediler. Biraz böyle alıyorum. Biraz kuru mama alıyorum. Yarın da kuru mama alırım. Çok az kalmış. Bu şekilde. Bir de onların en sevdiği, en sevdiği bu. Salamdan alıyorum. Kesiyorum küçük küçük küçük, çok küçük çok küçük, boğazlarında kalmayacak şekilde. Şehrem de yanıyor bu arada. Çok küçük küçük kesiyorum, tabağa hazırlıyorum. Onlar geldikçe veriyorum. Çünkü büyük kestiğim zaman boğazlarını alıyor. Küçük küçük minik minik kesiyorum. İyi sindirsinler diye. Boğazlarında kalmasın, takılmasın diye. Bunlarla böyle karışık karışık veriyorum onlara. Ama en çok da yaş mamayla bu. Şöyle şehrem kızmış. Pirincimi koyuyorum. Biraz kavrulsun bu şekilde. Dediğim gibi bir yere gidip gelip yine çocuk gibi benim yolumu gözlüyorlar. Koşu koşu geliyorlar. Böyle. Çok seviyorlar bunları. Biraz kaldıracağım. Özellikle bu salama bayılıyorlar. Biraz ondan veriyorum. Biraz kuru mama veriyorum. Yaş mama alıyorum. O şekilde veriyorum onlara. Çocuk gibi yolumu gözlüyorlar. Ne yapayım, gözümün içine bakıyorlar. Onları da çok seviyorlar. Elimden geldiği kadar da alıyorum. Veriyorum onlara. Onları böyle sevindirince çok hoşuma gidiyor. Böyle istediklerini aldığım zaman hoşuma gidiyor. Sanki ben kendim yemiş gibi oluyorum yani. Çocuklarım nasılsa onlar da aynı şekilde diyebilirim. Ne seviyorlarsa onu alıyorum onlara.
Mars salamı sevmiyor. Ama diğer kediler bayılıyor. Mars alıştı ya şimdi devamlı kuru mamaya, yaş mamaya. Salam sevmiyor, yemiyor yani salamı. Diğerleri seviyor. Dışarıda sokak hayvanları olduğu için ben ne kadar baksam da yani dışarıda illaki birileri bir şey veriyor onlara. Alıştılar yani diğerleri de başka şeyler yemeye. Salam olsun, başka bir şey olsun. Mars sevmiyor sadece. Minik kediler geliyor, onlara süt veriyorum. Çok minik. Böyle küçük bebek kediler geliyor. Onlara süt veriyorum. Yetişkinlere de böyle salam, yaş mama, kuru mama karışık onlardan veriyorum. Yoldan geldim ya, aşırı sıcak. Sıcağı çok sevmiyorum ben fazla. Bunalıyorum sıcakta. Bugün de bir koştur koştur oldu bende. Akşam oldu, onun şeyi, evde yemeği falan yoktu. İndik işte çarşıda alışveriş yaptık. Koştur koştur geldik. Allah'tan oğlum geçiyormuş da oradan bizi aldı. Bu akşam yürümem herhalde. Bugün çok koşturdum. Çok da iyi oldu benim için. Çamaşırlarım var. Çamaşırlarım toplanacak, katlanacak. Dün akşam atmıştım. İçeri astım. Yağmur yağıyordu. İçeride. Toplarım onları birazdan. Yemeğimi falan yedikten sonra. Böyle bu şekilde bu kavrulsun biraz. Sonra suyunu koyacağım. Tavuğumla pilavım pişince görüşürüz. Arkadaşlar tavuğum pişti. Şöyle. Şu patateslere bayılıyorum. Pilavım da pişti. Görüyorsunuz.
El pratikliği çok önemli. Gelince yarım saat bile olmadan hemen her şeyimi hallettim, görüyorsunuz. Yemeklerim hazır şu anda. Böyle pilavım öyle. Bugün de sizlerle birlikte hem yürüyüş yaptık hem gittiğim yerleri gösterdim. Biraz alışveriş merkezinde kahve içtik, kızımla gezdik, dolaştık. Alışverişimizi yaptık. Yemeklerimizi de hazırladık. Bugün de böyle oldu. Yine sizlerle birlikte güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.